Herkese günaydın. Şimdi size çok sevdiğim bir tarifi vereceğim gözaltı morlukları için. Çok çok verdim. Hangisinin yaradığını bilmeniz gerekiyor. O yüzden çok seçenek sunuyorum ama bu çok etkililerden bir tanesi. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir şişe soda, buz kalıbı ve bir tane limon lazım. Hadi başlayalım. Tarçını döküyoruz. Azıcık limonu da dökmüştüm. Limon suyunu da döküyoruz. Sodayı da boşaltıyoruz. İyicene karıştırın. Döküyorum buz kalıplarını. Doldurdum. Şimdi bunu buzluğa koyuyorum. Bu donacak. Yatmadan önce temiz göz altınıza sürüyorsunuz her gece ve öyle uyuyorsunuz. Göz altınızda kalıyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.